Salatu selamlardan, tekbiratlardan, okunan hatimlerden, tesbihatlardan hasıl olan sevabı. Evvelen bizzat hulesa-i kainat, iki cihan güneşi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhu tayyibelerine hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendilerimiz ve her ikisi arasında ne kadar peygamberlerimiz gelip geçmiş ise hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Getiren, emeği geçen tüm sahabenin, tabi'in, tebe-ü tabi'in, nebilerin, şehitlerin, şühedanın, hocalarımızın bir Fatiha okuyacak dahi kimsesi kalmamış. Kabirlerinde bekleşip ağlaşan, keşke bize de bir Fatiha okuyacak olan olsa diyen bekleşen din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Hasatan ve özellikle aramızdan ahirete uğurlamış bulunduğumuz merhum Ali dayımızın ruhu tayyibelerine hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Kabirlerine pür nur, makamlarına cennet eyle ya Rabbi. Günahları var ise affeyle ya Rabbi. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Şu an bu duaya amin diyen cemaatimizin de eş, dost, akraba, anne babalarından ahirete göçenler var ise hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Tüm ölmüşlerimize rahmetinle merhamet eyle ya Rabbi. Tüm ölmüşlerimizin kabirlerini pür nur, makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Sevdiğin kullardan olabilmek onlara nasip eyle ya Rabbi. Dualarımızı Estaizu billah fetah cümlesine ilhak eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bizleri sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Allah hepinize